Seen the beauty through the
Selam gençler, ben Robogot. Bugün Riven'e karşı Urgot oynuyoruz arkadaşlar. Son zamanlarda sürekli olarak aynı matchup'lar denk geliyordu ve video çektiğim zaman yorumlarda bunu belirtiyordunuz, sürekli aynı matchup'lar olduğunu. Ee, Riven geldi. Böyle farklı matchup'lar gelince artık ben de seviniyorum. Riven matchup'ı nasıl diye sorarsanız kolay bu arada, yani çok da fazla zor değil. Sadece çok kritik hatalar yapmamanız gerekiyor. Hata yaparsanız Riven sizi kesebilir. Burst'ü çok yüksek. Ama belli bir noktadan sonra mesela örnek karabaltanız bitti veya ölümün dansınız bitti. dokuz levele ulaştınız diyelim. Riven çok kolay oluyor. Hiçbir şekilde size bir şey yapamıyor yani. iki ve bir falan atmaları lazım sizi kesebilmeleri için. Onun dışında laning'i dikkatli oynarsanız Riven yani yüzde doksan ezebileceğiniz bir matchup arkadaşlar. Çok iyi bir Riven oyuncusunu anca izlemeyebilirsiniz. Zaten direkt bir level takasına gireceğim adamla yakalarsam. Oradan fark edersiniz zaten. Bir level takasımızdaki amaç şu arkadaşlar. üç tane pasif vurmak ve saldırıya devam ürünü patlatmak. Bunları yaparsanız adam zaten yarı candan aşağı iniyor. Bak izle. Bak tuttum. Bir pasif. iki pasif. Bak. Üçüncü pasif vuramadım ama. Üçüncü pasif vursam. Bak al üç pasif. Şimdi dikkatli olmam lazım. Üzerime atlayacak. E'yi attım ama zıplattı. Potumuzu bastık. Şimdi ufaktan benim can çalmam gerekiyor arkadaşlar. Eğer üzerime denerse geri çekilmeyeceğim ama şu an pasifim yok. Pasifim yokken beni kesebilir. Önce bacaklarımız yüklensin. Bu bayağı önemli. Takip etmeniz gerekiyor. Atmadı. Tam o anda atacağını düşündüm onu ya. Atsaydı var ya büyük ihtimal ölmüştü. Üzerime atlayacak mı? Üzerime atlamadı ama. Şunu da alalım. Bu arada güzel dövüyoruz arkadaşlar. Flash'ını aldık. Çok iyi. Şimdi jungle bizi gelip kesebilir. Ve az canken Riven daha avantajlı bizden. Ama flash'ı yok. Acaba bu şekilde keser mi beni ya? Ne diyorsunuz? Canımız azken arkadaşlar Riven daha gü- güçlü. Burst çok yüksek olduğu için. Ben burada W açacağım. Tırpanı daha verimli kullanmak için W açtım bu arada. Burada da W açmak istiyorum. Tamam. Canı güzel bir seviyeye toparladık. Jungle gelebilir bize. Master Master'a kill vermek istemiyorum. Dönüyor mu? Dönüp T P atacak galiba. Yine W açıyorum burada. Lane hızlı hızlı itmek istiyorum. Tamam, adam dönmedi, güzel. Bak tırpanı W açarsanız daha verimli kullanırsınız arkadaşlar. O yüzden W açtım. Çok fazla. Bak canı ne güzel toparladı, gördünüz mü? O toparlayamadı. Şimdi büyük farm almaya gelecek.
O stun'ı yeseydik ölüydük şu an. Tamam, birazcık geri duralım. Master Yi'nin nerede olduğu belli değil. Botta mıydı? Güzel güzel. Bot lane'imiz kill almaya başladı. Riven base atmak istiyor bu arada. Bunu bildiğim için lane'i sürekli itiyorum. Adamı base attırmak istemiyorum. Base atarsa çünkü yani direkt T P atıp beni kesebilir. Hareket hızıyla beraber. Uzayalım buradan. Güzel. Bu değil ama. Takas güzel değil de bu güzel değil. Kaç kaç kaç, öleceğiz kaç. Hadi hadi kaç. Denemem lazımdı ama yani. Denedik olmadı. Olsun. Şimdi hemen base'imi atıp ağır kan veya ninja tabisi alacağım. Dur dur, daha iyi. Tabiyi alalım. Bir tane de uzun kılıç alayım, bu daha iyi. Aa, ultisini açtı. <laughs> İyi, ultisi yok. Hadi at artık ultini ve at. Güzel. Bence Riven'i kestik ya. Git buradan Riven. Şöyle bir bakalım buraya. Görüş atalım. Ne yapıyorsun lan sen? Tüh be. Keşke E'ye bassaydım. Bak lane hakimiyetimizi kurduk hemen. Aa, farm block. Bak ikidir E basmıyorum. Adam üzerime yürüyor. E bassam geri yürüyecek ha. Bir tane koyayım mı? Gel. Üstüme atlasaydın ya yine. Ne oluyor ne oluyor? Orada bir şey oluyor. Aa. Gitmeye gerek bile kalmadı. E, öldün. Yani ikidir çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de yakalanırsın Riven. Yalnız bu deyim de tam oturdu harbiden. <laughs> Üçüncü sıçrayışında aldık adamı. Buraya. Ha iyi. Ultisini açtı bak bak bak. <laughs> Okey. <laughs> Çok iyi. <laughs> Bayağı iyi. Adam tilt oldu. Openladım diyor. Yine bir open daha arkadaşlar. Bunu hanemize yazın. Tamam, aldık kuleyi. Çok güzel. Hemen atalım base'imizi. Karabalta bitti. Güzel. Arkadaşlar Riven Gia open, openladı ama tekrar geldik adamın üstüne. Ohoho.
<laughs> Ulti bile kullanmadım. Çünkü kaçıyor. Sen de gel. Zed sen de gel. Bir an ulti atacaktım ha Zed'e. Peki ben bunu niye yedim abi? Ben bunu niye yedim? Şu gideyim de şu Riven'i bir daha keseyim ya. Ghost'um var şu an, hiçbir şekilde kaçamaz. Tırpanımız da altı kalmıştı zaten. O Q'yu kullan. Tamam öldün. Oo, side step. Oo. Sen şimdi bu ultiyi de dodge'larsın. Al dodge'la. Ya sen ne yapıyorsun? Komik misin sen? Bir gel buraya. Bir gel. Sen komik misin oğlum? Abi bak mistarget'ım şu an. Mistarget'ım yapma. Mistarget'ım. Vay gerizekalı. Güzel. Kestik. Tırpan da bitti. Çok iyi. Şimdi gidip red'ini çalacağım Master'ın. Red'de çünkü büyük ihtimal. Kesinlikle red'de. Bak şimdi bak bak bak. Sen hayırdır? Ama ama ayıp değil mi lan? Zed beni takip etmiş. Görmedim Zed'i. Geliyorum Riven. Geldim bekle. Şurayı bir tarayayım. Ha mini şey yok. Totemi yok. Surprise. <laughs> Dodge'layamadı bu sefer. yirmi saniye alamete. yirmi saniye içinde ben bir wave daha itip sonra alamete dönerim. Şurayı hemen iteyim. Bu, bak bence bu minyonu kaçıracağım. Yo. Şimdi hemen alamete dönüp alameti keseceğim. Arkadaşlar bazı Urgot oyuncularını görüyorum, alamet almıyorlar. Başlayın abi alamete. Tek başına çok rahat alan bir şampiyon zaten Urgot. Bak şeyin içinden geçebiliyorum bak, alametin içinden geçebiliyorum. Olayı bu. Çok rahat takılmıyorsunuz W açıkken. İçinden geçebiliyorsunuz ve hemen sırtına vuruyorsunuz gözüne. Bak uğraşmaya gerek bile kalmıyor. Bak hemen vuruyorum sırtına. O yüzden çok kolay alıyor zaten. Hani şey diyorlar ya içinden geçtim. İşte bu o muhabbet. Alametin içinden geçiyoruz. Aa yakalandı. Oo, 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 sakin. Kötü pozisyonda kaldım abi. Adamlar ne ara dört oldu be. Mitoz bölünüyorlar. Abi bak ben buraya geldim, siz gitmeniz gerekiyor. Swaplayalım. Kuleyi alamadım.
O ne ya? Dur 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 dur. Ya Allah belasını versin ya. Çok güçlüler oğlum adamlar. Aşırı güçlüler. Bu ne? Şimdi benim bu alameti kullanmam gerekiyor bir yere. Bot kuleyi alıp botun ikinci kulesini kullanmak istiyorum da sürekli kapatıyorlar beni. Yani mantıklı değil yaptığı hareketler. Bu kadar çok beni karşılamaya gelmeleri çok garip. Ghost'um otuz sekiz saniye. Bir sıkıntı olduğu zaman kaçabilirim bence. Kim geldi? Zed geldi. Tek değil ama. Tamam çıkıyorum abi. Bak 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 hareketlere bak. Ya sal be artık. Allah Allah. Bak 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 Riven geliyor. Tiplere bak abi, bu ne? Alameti de kaçırdım. Fark ettim bu arada onu. Master burada. Geliyorum. Şuradan canını dolduralım. Bana acil ruh gömleği lazım. Ultim yirmi saniye. Bot kuleyi hala açamadım ama ya. Açmak istiyorum. Hayda. Ad- adamların pickleri late game pick olduğu için güçlenmeye başladılar. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Her yerden tutuyor. Nasıl bir yetenek o? Tamam dikkat. Oy çok güzel. Ama kesin onu. Kes kes kes. <laughs> Herkes bıraktı adamı. Güzel. Baron çıkıyor. Ejder. Aslında barona gidebilirdim ya. Bir tık hata yapmış olabilirim. Adamlar barona yürümesin diye o zaman ben de buraya iterim. Sürekli itersem bana gelirler. Barona gitmezler diye düşünüyorum. Bak çok yüksek ihtimalle üzerime gelecekler. Bak mesela örnek. Hemen ejdere gideceğim. Ejderi vermek istemiyorum. Adamları üzerime çektim bu arada. Plan başarılı. Oha oha. Kovalayamadım. Donmuş balyoz var ya Master'da. Bir kovaladı benim, kovalayamadım adamları. Abi bana çivi de lazım. Ruh gömleği de lazım. Önce şunu alayım. Sonra bir tane de şunu alalım. Böyle parça parça alalım. Geliyorum oraya. Baronumuz var. Kuşatma yapabiliriz. Geldim. Ultini at. Oğlum deneseydin lan keşke. Bence Nami buraya ulti atabilirdi bu arada. Keşke atsaydı.
Oha. Oğlum Syndra ne biçim vuruyor ya? Riven yokken bence bir kuşatma deneyelim. Tamam kaçtım. Hadi abi alalım da şurayı. Tamam. Gel gel. Gel hadi gel konuşacağız. Güzel. İki kişi öldü. Bu bayağı avantajlı po- pozisyon bizim için. Şöyle E'yi atalım kaçalım. Kesin la şunu. Güzel. Tamam bir şey olmayacak. Adamların red'i var galiba. Red'i alayım. Sonra top iki wave'i alacağım. Bayağı kalabalık bir wave birikmiş orada. Hemen oraya koşalım. Çok da kalabalık değilmiş. Ah bak yanlış yere saptım. O büyüyü kaçırmam değil mi? Birazcık kendi ormanımıza girelim. Yengeci falan keselim. Nerede yengeç? Ruh gömleğini bitireceğim. Hem Nami'den daha fazla can kazanırız. Hem de ölümün dansı olduğu için üzerimizde daha fazla can çalarız. Adamlara iki tane okyanus ejderi verdik. Çok tehlikeli. Dört tane alırsa direkt lose yani bizim için. Master falan kesemeyiz. E vur. Keşke vursaydım be. Ah be. Aa. Riven. Sen benimle mi dövüşüyorsun lan? Öyle bir şey yok. O fake'i yemem ben. Ejder bir dakika. Bunu almamız lazım. Ezreal kastı ya. Şu an Ezreal late game Ezreal oldu yani. Bayağı vuruyor. Şu kuleyi açamamıştık değil mi demin? Ama artık açmamız lazım. Tanklayacağım. <laughs> Çok güzel denk geldi var ya. Ya bir git Allah'ını seversen ya. Ama kul ya İnhi'ye vursana, vursana İnhi'ye. Hayır. Ultim yok. Çık abi çık çık çık. Ama yapma öyle şeyler. Gel. Abi bak orada öleceğiniz yapmayın gözünüzü seveyim ya. Şu İnhi'yi alsak daha iyiydi bizim için. İyi bak bot kuleyi aldılar. Hemen inhibitöre koşuyorum ben. Çok güzel inhiyi aldık. Tamam ben yakalanmam burada. İnhibitörü almamız bayağı iyi oldu bu arada.
Ama klavyeyi mouse'u kırdım yani abi. O stun'ı bana attığı için adama iki saattir R basamıyorum ya. Çok kötü zamanda C C yedim. Direkt parçalardım ben orayı. Şu an beni A P bir şampiyon gelmezse kesemezler. Riven Z falan iki kişi beni kesemezler. Çok güzel lan. O da öldü ki. O da öldü. Tank olmanın faydaları abi. Kesemediler. Şöyle doşluya doşluya yürüyelim de. Bak refleksi gördün mü? Oo çok güzel. üçte üç. O Riven'i öldüreceğim. Bak izleyin bak Riven'i nasıl öldürüyorum. Oğlum yarın yok işi bir kaçıyor adam. O ne ya? Öyle de kaçmazsın be. Ama Riven'i de keseceğim ben. Kafaya koydum. Ultiyi sırf onun için saklıyorum arkadaşlar. Hadi. Ay anasını be. G G. Güzel. Oh be, güzel oyundu ya G G.